Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynana topuzumuzun çiçeği açmış. Çok güzel de bir çiçeği var. Tabii şu an parlıyor biraz. Beyaz olduğundan dolayı. Ee, güzel de bir kokusu var arkadaşlar. Çok keskin değil ancak güzel bir kokusu var. Çiçeği biraz e, pitayanın, ejder meyvesinin çiçeğini andırıyor. Şöyle beyaz, e, hafif pembeli bir çiçeği var. İki tane daha var üzerinde. İnşallah onlar da e, açacaklar yakında. Bu açtı. Şu an sabah altı. Büyük ihtimalle yakında geçer çiçekleri arkadaşlar. Çünkü çok fazla durmuyor çiçeği üzerinde. Sanırım e, beş altı saat kadar anca duruyor. Tam emin değilim. İlk defa açtı zaten. Ee, hemen bakımından bahsedeceğim arkadaşlar. Bakımı çok kolay bir kaktüs türü. Yani biraz yüzsüz bir kaktüs diyebilirim. Güneşli ortamları seviyor. Her kaktüste olduğu gibi. Ee, güneşli bir ortamda bakarsanız böyle güzel güzel çiçeklerini açar. Ee, suyunu tabii ki de eksik etmemelisiniz. Sonuçta bu bir bitki. Ee, bazı yerlerde e, duydum bunu. Bazı kaktüslere iki sene su vermediklerini söylüyorlar. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Çünkü sonuçta bu bir bitki, illa bir e, su ihtiyacı olacak. Yoksa e, içinde su biriktirip kendini e, bir süre boyunca kuraklığa adapte edemez arkadaşlar. O yüzden mutlaka e, bitkilerinizi susuz bırakmamalısınız. Kaktüs dahi olsa. Sonuçta onlar da canlı bir şey. E, su isteyeceklerdir. Dediğim gibi e, özellikle yazın susuz bırakmamalısınız. Toprağı kurudukça su verebilirsiniz. Üretiminden de hemen bahsedeyim. Tohumla üretebilirsiniz. Zaten e, böyle çiçeği geçtikten sonra meyveye duruyor. Tabi herkese durmayabilir. E, tozlaşamayabilir. Tozlaşırsa meyve oluşturuyor zaten. Tohumundan üretebilirsiniz. E, yavrularından da üretebilirsiniz. Çok fazla yavru veren e, bir kaktüs türü zaten. Üretimi de çok basit. Dediğim gibi yavru e, bol veren bir kaktüs türü. Ayrıca e, çelikle de üretebilirsiniz. O şekilde de tutuyor. Üretimi ve bakımı bu kadar basit arkadaşlar. Ee, sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'dan e, beni takip etmeyi unutmayın. Egzotik Bahçem ve Doğal Bahçe hesaplarımı takip edebilirsiniz. Sorularınız olursa sadece Doğal Bahçe'den yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yoksa karışıklık olabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.